Asil Çam, Ölümlünün Yaşam Fragmanları. yedi. Bazı şeyleri zamanın kendi kendine çözebileceğini sanmışsın ama zaman hızla geçerek yanıtı vermiş sana. sekiz. Cümlelerini aslında sana çok bir şey anlatmaya gerek yok, tahsilli adamsın diyerek bitiriyor. on. Tek tük içtiğin sigara o anda ihtiyacın olan tek şeymiş gibi geliyor sana. on iki. Hayatlarını üç beş kelimeyle yürüten insanlar var. on yedi. Karanlık en çok da hiçbir şey yapmadığı için korkutuyor seni. İhtimallerin her zaman daha ürpertici olduğunu yeni yeni anlıyorsun. otuz üç. Ayda bir kere gördüğü biriyle dedikodu sınırına gelen kadın her gün gördüğü biriyle çok rahat ayda bir kere gördüğü birinin dedikodusunu yapabilir. otuz yedi. Hoca oldum. Aklıma gelmeyen şeyleri olmakta üstüme yok. kırk bir. Okuldan yeni mezun olmuş bir gencin eve dönüş sancılarını yaşıyor.